Bu A101'e ne oldu da son zamanlarda çok fazla tüketici şikayetleri gelmeye başladı ben bilemiyorum. Fakat A101 yetkililerinin bence o takkeyi alıp bir önlerine koymaları gerekiyor. Şimdi inceleriz.com platformumuzda sevgili Ufuk Kiraz isimli arkadaşımız bizlere yaşadığı sıkıntıyı anlatmış. Ben okuyunca şaşırdım. Yani bir vatandaşa niye bu kadar eziyet etme gereği duyulur ben bunu çözemiyorum açıkçası. Sevgili Ufuk ne demiş? Merhabalar, ben A101'den flash bellek aldım. 16.12.2022 diye parantez içinde yazmış. Bu ürün arızalandı. Servise gönderdim. Gönderdiğim tarih 14.02.2023. Servis bana iade ve değişim formu gönderdi. Bitti. 02.03.2023 tarihinde belgesinin çıktısını alarak mağazaya gittim. 4.3.2023 tarihinde mağaza müdürünü buldum. Elimdeki evrakları gösterdim. Fotoğraflarını almış, WhatsApp üzerinden bölge müdürüne göndermiş mağazanın personeli. Sonra bölge müdürü ben bunu kabul edemem diyerek mağaza müdürüne bilgi vermiş. A101 Genel Merkezi arayarak müşteri temsilcisiyle konuştum. Müşteri temsilcisi iade edebilirsiniz dedi. Ben de mağaza müdürüne telefonumu verdim. Onunla konuştular. Aynı şeyi ona da söyledi. Ve tekrardan bölge müdürünü arayıp bilgilendirme yapmış mağaza personeli. Bölge müdürü de müşteri temsilcisi benimle muhatap olsun demiş, telefonu kapatmış. Yani bir kibirdir, bir egodur gidiyor gibi geliyor şu ana kadar ama. Ben de mağazadan çıktım, tekrar genel merkezi aradım. Şikayetimi oluşturdum ve beklemeye başladım. Kendi çabalarım ile 14.3.2023 tarihinde İzmir Torbalı merkez numarasını bulup orayı aradım. Oraya da bir şikayet oluşturduktan sonra o günün akşamı bölge müdürü beni aradı. Ürünü iade alamayacağını söyledi. Görüşme kaydı da var elimde ve bu konuda hiçbir şekilde yardımcı olamıyorlarmış. Firmayı nasıl tüketici hakem heyetine bir başvuru yapabilirim, yardımcı olabilir misin vesaire demiş. Altta verdiği bilgiler şu şekilde. SanDisk 64 GB USB bellek almış. Satın aldığı yer İzmir Karabağlar, bölge müdürü İzmir Karabağlar Emin Bey diye de bunları aşağıya iliştirmiş. Şimdi ben burada ister istemez sormak istiyorum. Bölge müdürü neyi beğenmedi? Mesela servisin verdiği formun rengini mi beğenmedi? Ne oldu da mesela ben bunu kabul edemem dedi. Ben bunu kabul edemem cümlesinin altını dolduran veya doldurabilecek unsurlar neler? Herhangi bir şekilde tüketicinin satın almış olduğu ürün arızalanmış ve yetkili servis de bu arızaya istinaden değişim formu vermiş ise tüketicinin seçimlik hakları neden tüketiciye sunulmuyor? Niye bu ürünü iade almıyorsunuz? Aynı zamanda bu tüketici sizin müşteriniz, orada mütabıkız. Siz de aslında o SanDisk'i kim üretmişse onun müşterisi oluyorsunuz neticede.
Nasıl ki tüketicinin size karşı bir iade etme hakkı var ise sizin de o ürünü satın aldığınız şirkete iade etme hakkınız var. Ürün arızalıysa arızalı. Arada tek bir fark var. Tüketici ile sizin aranızdaki 6502 sayılı tüketicinin korunması hakkındaki kanun kapsamında değerlendiriliyor. Sizin bir şirket olmanız nedeniyle diğer firma ile olan bağlantınız ise iş kanunu, iş mahkemeleri aracılığı ile devam ediyor. Burada tüketiciyi ilgilendiren ve bağlayan bir şey olmadığına göre biz şimdi A101'in yetkililerine buradan usulca soralım. Tüketicinin sizden satın aldığı, arıza yapan, yetkili servisinde iade ve değişim raporu verdiği ürünü hangi yasal gerekçe ile iade veya değişim almıyorsunuz? Bu konuyla ilgili lütfen bizi bilgilendirmişsiniz. Çok seviniriz. Netice itibariyle bakın videoda hiçbir şekilde ticari karalama yok, hakaret yok, herhangi bir olumsuz unsur yok. Soru soruyoruz. Diyoruz ki İzmir Karabağlar Bölge Müdürü Emin Bey olarak bize iletilen arkadaşımız ne gerekçe ile arıza yapan ürünü iade almıyor hem de servis formu olmasına rağmen. Ben bunu kabul edemem cümlesinin altını ne ile doldurmuş biz merak ediyoruz. Hayır yani şöyle bir şey var. Eğer sizden satın alınan ürünleri tüketiciler yasal hakları olmasına rağmen iade edemeyeceklerse biz buradan tüketicileri uyaralım ki sizden ekmek, pirinç, bakla dışında bir şey almasınlar en azından. O açıdan soruyoruz. Yani art bir niyetimiz yok. Cevabını bekliyoruz A101 yetkililerinden. Görüşürüz.